Merhaba, ben Hayrettin Yıldırım. Buraya Diyarbakır'dan geldik. Bu etkinlik bizim için çok kıymetli, çok önemli. Diyarbakır'ın maneviyatını, manevi geçmişini anlatıyor. Ta Diyarbakır'ın görünmeyen, bilinmeyen yüzleri burada gün ışığına çıkacak inşallah. Bugüne kadar yani gönül isterdi ki ya dünya çapında Diyarbakır gerçek manada anlatılsın, tanıtılsın. Ama nasip bugüneymiş. Buna vesile olan dernek başkanlarımıza, belediye başkanımıza ve başkan yardımcılarına teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Özellikle Esenler Belediye Başkanımız Sayın Tevfik Göksu ve Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Nihat Bey, kendisi de hemşerimiz olur. Onların büyük katkılarıyla bu organizasyon gerçekleşti. Çüngüş ve Çeltikler Derneği olarak böyle bir güzel oluşumda öncü olmak, öncülük yapmak herkese nasip olmaz. Biz de bu vesileyle burada bulunuyoruz. İnşallah programa katılacağız. Programa katkıda sunmak için buradayız. Ben bu programa emeği geçen tüm bürokratlara, yöneticilere, dernek başkanlarına, Diyarbakır'a gönül vermiş, Diyarbakır tarihine gönül vermiş tüm sevgili dostlarımıza şükranlarımızı sunuyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.